Merhabalar. Bugün alkenlerin özelliklerinden bahsedeceğim. Alkenler apolardırlar ve molekülleri arasında London etkileşimleri gözlenir. Karbon sayıları 2 ile 4 olanlar gaz halinde, 5 ile 17 olanlar sıvı, 17'den büyükler katı haldedir. Su gibi polar çözücülerde çözünmezler. Polarlar polarlarda, apolarlar apolarlarda çözünüyordu çünkü kuralımız buydu. Karbon-karbon ikili bağı karbon-karbon tekli bağından daha reaktiftir. Yani bu demek ki kimyasal tepkimelere karşı isteklidirler. Yapılarında zayıf pi bağlarından dolayı da katılma tepkimesi verirler. Burada bir alken hidrojenle katılma tepkimesi veriyor ve alkan oluşturuyor. Alken hidrojen katılırsa pi bağı açılıyor ve molekül doymuş olan alkan haline dönüşmüş oluyor. Etene bakalım. Hidrojen tepkimeye girdi. Üstteki okun üstündekiler katalizör. Etanı yani alkanı oluşturdu. Bu şekilde tepkimemizi görüyoruz. Herkese iyi günler.